Şimdi video çekiyorum. Evet. Emcem çok yoruldu. <laughs> Evet. Son nefes. iki, üç.
Bak amcamla gidiyor gidiyor.
O şey şov için yaptı amca. <laughs>
Şov bitmiyor.
O fotoğraf çekilmek için öyle yaptı. Bakalım şimdi göreceğiz. Hadi Emce. Bir yerini kesmese bari. <laughs>
Bak ağzını taşa vurmasın sen.
Güzel kesiyor, güzel. Bak güzel kesiyor.
Fotoğrafta aldın mı?
He?
Fotoğraf.
Fotoğraf aldım Emce. Sen işini yap. <laughs> Hoppa. Az kaldı. Yoruldu. Ha gayret Emce. Orayı al. Hop. iki, iki, üç, dört, beş, altı.
Hiçbir yap. Yaparım da.
Yoruldu.
Ya.
Ya.
Eski tırpancılar bir amca kaldı.
Ha, o da Emrecan.
Bir amca kaldı.
Apamayacağım. Hoppa. Ayaklarımı suya sokamam bugün. Doğa zayiatını alalım şuradan. Halam nerede? Yok amca. Aldım.
Ne çekim mi yapayım?
Az önce çektilerim hep çekilmemiş.
Yok yok.
<laughs> Efendim Raymond.
Sen bunu da sosyete yapıyormuşsun değil mi?
Kimi?
Neyi bu?
Sosyete mi yaptın?
Neyi diyor?
Al şuradan dökün şuradan.
Neyi diyor? Ben de sosyete olacağım diyor.
Nasıl olacak?
Ne bileyim sen ne diyorsun?
Ben, ben nerede? Benim sosyeteyle ne alakam var?
Yok mu?
<laughs> Yok.
Neden daha sosyete olmadı ne biliyor?
İz, İzmir'de oğlum aç döktük.
Aa.
Sosyeteyi ne biliyorum?
Saçımı boyadım diye sosyete olsaydım.
Ha, saçın boyalı diye dedi o zaman.
Bilmiyorum herhalde. Sosyete nerede?
Borunun kenarlarına dur. Dur.
Neydi?
Sosyete olunmaz. Sosyete doğulur mu amca he?
<laughs> Asalet.
<laughs>
Asalet soydan gelir. Sosyete doğar değil mi?
Tabii sosyete olunmaz. Sosyete olmaya kalkarsan e, ne olur?
Asalet soydan gelir diyor.
Şey olur.
O zaman
Allah fındık var o zaman.
Tamam dek çakalıyorum. Ha bunu da
Sosyete olayım dersen sırıtır. Değil mi amca?
O zaman bir şey olur. Sonradan gelmiyor.
Sonradan görme ha. Onu düşünüyordum iki saatten beri.
Soydan gelmedi mi soy? Biz de gazeteci dedik ondan sonra sosyete olacağım.
Hanımefendi olunmaz. Hanımefendi doğulur. Sosyete olunmaz.
Evet. Bak şimdi bir laf etti olduğuna değil mi?
Sosyete de doğulur değil mi amca? Onda biraz yengeme diyordum. Biz kendimiz oluyoruz ya. Sosyetenin...
Ya. Ya bu abi odunları Bayburt'tan getirdi abi ki. He?
Vallahi öyle temizler ki amca. Bilemedim. Sıra mı?
Bunları vallahi Bayburt'tan bir yerden almış.
Baba ne yaptırıyorsun ona? Ha. Ne yapıyorsun? Ha tamam. Ya.
Bir daha bu ağacın yanına çekiyor.
Amcam kamerayı seviyor. <laughs> Ayağım takıldı. <laughs> Ya amca ne yaptın ya?
Bir güzelliğine baksana.
Ben bunu YouTube'da paylaşıyorum ha.
Ha?
YouTube'da paylaşıyorum.
Hayır, sağdan çık. Ha.
Sen de amma kamerayı seviyorsun yani. Dur bakayım.
Bak, fabrikayı çarpırsa bu da kara kalır.
<laughs> Neresi mi çekeyim seni?
Resim çeker.
Tamam.
Ha tamam buradan, tamam buradan.
Amca bak öyle güzel çıkmaz. Neden biliyor musun? Güneş oradan vuruyor. Seni yukarı geçip ben seni aşağıdan çekmem lazım. Çünkü kara çıkıyorsun o zaman.
Tamam fark etmez, manzara önemli.
Ama görünmüyor işte. Yüzün kim olduğu belli olmuyor ki. Karartı gibi çıkıyor sadece. Ha, mesela, mesela yani mesela. Me mesela.
Tamam abi. Buradan çekilirken neydi güneş batar kesin.
Halam geliyor.
Şey haberi bitirelim.
Çekerim.